Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde jandarma, yol kenarında ölü bulunan ve intihar ettiği düşünülen Burhan Karakuş'un otuz dört cinayete kurban gittiğini değerlendirdi. Olay ile ilgili üç kişi gözaltına alındı. Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Dedeler Köyü'nde dün gece meydana gelen olayda Burhan Karakuş, yol kenarında ölü bulundu. Burhan Karakuş'un yanında tabanca bulunurken, olayın intihar olabileceği üzerinde duruldu. Ereğli Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında jandarma ekipleri geniş çaplı araştırma başlattı. Jandarma Suç Araştırma Timi ekipleri, yaptıkları araştırmada Karakuş'un cinayete kurban gittiği ihtimali üzerine çalışmasını yoğunlaştırdı. Yapılan çalışma sonucu Karakuş'un öldürüldüğü ihtimali üzerinde duran jandarma ekipleri, olay gecesi Karakuş'un birlikte alkol aldığı U, O, E, K ve K, O, Y'u gözaltına aldı. Şüpheliler, ifadeleri alınmak üzere Ereğli İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürüldü.